Hepinize merhaba, yeni bir videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, YouTube kanalım açıldı. Evet arkadaşlar, sizin sayenizde ve YouTube sayesinde açıldı arkadaşlar. Yani nedenini yani biliyorsunuz, birazdan arkadaşlar acılı kanat videosu gelebilir. Yani birazdan harasa gideceğiz. Ormana gideceğiz arkadaşlar. Yani ormanda da video çekeceğim arkadaşlar. Bu arada yani çok sevinçliyim. Yani üç gündür daha video gelmiyordu. Yani o videomdan beni tanıyorsunuzdur ve artık her gün dalbadal video gelecek arkadaşlar. C B S kanalıyla da gelecek arkadaşlar video. Durmadan durmadan video gelecek. Ve saçımı düzelttim arkadaşlar. Yani arkadaşlar sizin için bu tarifi gösterebilir. Ama benimki bu tarife. Yani sizin için bu tarifi gösterebilir ama benimki bu tarife. Yani böyle bir şey. Arkadaşlar kamerada böyle yaşlı görsemiyor. Güzel görsemiyor ama saçım benim çok uzandı buraya can. Buraya can, buraya can hiç yok. Tamam. Saçım buraya can. Kamerada arkadaşlar buraya can görsemiyor. Buraya can. Evet arkadaşlar, bu arada hepinize teşekkür ederim. elli dokuz abone oldu. altmış abone de ben birazdan acılı kanat videosu gelecek. Bakın arkadaşlar, bir milyon Scoville yememi istiyorsanız arkadaşlar like, subscribe'ı kırın arkadaşlar. Like'ı. Like'ını kırın. Çok güzel, çok korkuyorum ama. Arkadaşlar vallahi yemin ederim korkuyorum o yemek. Belki arkadaşlar Ağustos, yani Eylül Eylül'de açılacaktır. Evet arkadaşlar. Bu arada beni seviyorsanız aşağıdan like, abone olmayı unutmayın. Artık arkadaşlar videolarda bir olmayacak. Çünkü Vüsal gelmiyor bize. İnşallah gidip çocuklar oynuyor ve bize gelmiyor arkadaşlar. Bu arada yani çok video silindi. Yani ben de üzüldüm orada. Yani orada şarj kablom var iPhone'un. Yani ben çok sinirlendim arkadaşlar. Çok çok çok. Ve arkadaşlar TikTok hesabım olacak. Yani onda yüzümü göstermeyeceğim arkadaşlar. Onda az anca Azerbaycanca konuşacağım. Yani TikTok hesabımı da yazarım. A Z Pro. Yani bak A büyük. Yani hepsini küçük yazabilirsiniz arkadaşlar. A Z Pro. Evet bu. Barcelona takımı. Yani kendi iPhone'umla şeklim gelecek. iPhone on üçle. Arkadaşlar bu da benim formam. Futbola çok bağlıyım.
La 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 le gece gece. Arkadaşlar. Bu arada videomu sevseydiniz aşağıdan like yapın. Arkadaşlar vallahi çok sevinçliyim. Yani YouTube'a girince video atmak oldu. Video, bir video atmak istedim. Gördüm atmak oluyor. Sonra o videoyu sıra sildim. Telefonu attım arkadaşlar. Şimdi paramparça oldu arkadaşlar. Ben böyle ekran arkadaşlar ekrana çevirmek istiyorum. Çevirip geliyorum. <coughs> Bu arada özür dilerim. Arkadaşlar yani birazdan acılı video gelecek. Öpüyorum sizi. Tek olacağım.